Günaydın.
Günaydın.
Yanlış geldim galiba. Kuzey bu numarayı verdi ama.
Hanımefendi Kuzey Tekinoğlu Bey'in misafiriymiş.
Geçin, Kuzey uyuyor.
Teşekkür ederim.
Aa, Simay. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni bu kadar erken beklemiyordum. Çok sevindim.
Gerçekten mi?
Ha, gerçekten. Gel bakayım. Ha, bu arada tanıştırayım. Abimin nişanlısı Cemre. Simay, benim kız arkadaşım.
Memnun oldum.
Ben de.
Ne bakıyorsun, ne oldu? He? Yürü bakayım. Sen plaja mı?
Evet.
Çok özlemişim kız seni. Önden yürü, sığamıyoruz, elde valiz var.
Günlerce aramayınca umudu kesmiştim.
Kahvaltı ettin mi?
Uçaktaydım.
Hmm.
Ne güzel yermiş burası. Bu hafta zenginsin bakıyorum.
Abimin işi için geldik. Abim çalışıyor, biz tatil yapıyoruz.
Yuh! Kim o be?
Ha. Ne o diyeceksin, kim denmez buna. Hop! Ali! Stop et motoru. Oğlum kalk ulan kalk. Alo.
Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Hayır ne oluyor?
Simay geldi.
Günaydın.
Haber Simay?
İyidir senden.
Hadi yaylan.
Uykusuz.
Kuzey.
Hı.
Ya bari mayomu ver de gidip bir yerde sızayım.
Beni özlemen çok hoşuma gitti. Tatilde bile beni düşünmen, yanına çağırman.
Ben bir duş alıp çıkayım. Sonra kahvaltı etmeye gideriz.
Tamam aşkım.
Oh.